Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere biyogaz üretimi ile ilgili hazırlamış olduğum sistemi sizlere tanıtmaya çalışacağım. Ee, biyogaz biliyorsunuz organik atıklardan, evsel atıklarından veya hayvan gübrelerinden, hayvan dışkılarından, e, tavuk dışkılarından e, yapılabilen e, veya bitkisel atıklardan e, yapılabilen bir e, gaz e, çeşidi arkadaşlar. Ve doğal gazdan da e, çok daha temiz, çok daha iyi ve yenilenebilir bir gaz çeşidi arkadaşlar. Bu bakımdan yenilenebilir enerji olması e, hasebiyle e, bu e, gaz önemli. Dünyada arkadaşlar e, Çin birinci sırada bu gaz üretiminde, Avrupa ülkelerinde ise Almanya birinci sırada arkadaşlar. Yani bu gaz e, önemini şöyle vurgulayayım size arkadaşlar. Hani bu demin saydığım atıkların hepsinden biyogaz yapılabiliyor. E, ama en çok arkadaşlar hani e, böyle hayvan çiftliklerinde e, ki atıklardan, yani hayvanların dışkılarından e, daha çok yapılıyor arkadaşlar bu sistem. E, burada e, arkadaşlar yenilenebilir olması önemli dedik. O yüzden bu gazın gelecekte e, değerli bir e, gaz olduğu anlamı çıkıyor. E, bu bakımdan da e, arkadaşlar e, bu gazı üretecek e, sistemi size tanıtayım şimdi. Öncelikle sistem için gerekli malzemelerimiz arkadaşlar e, şu e, bahsettiğim ellilik boru arkadaşlar. Normal ellilik boru, gider borusu e, lazım. Bundan e, yarımşar metre, iki tane yarım metrelik olsa yeterli. O iki yarım metre bizim işimizi görecek. E, gerekli yerlerde keseceğiz. Gerekli yerlerde e, arkadaşlar iki ya, yarım metre e, ellilik boru gerekir. Bir de arkadaşlar yani bu onun için şöyle dirsekler lazım. Bu hareket edip çıkabiliyor. Şu şekilde yani çıkartmayalım yapmışken. E, dirsek arkadaşlar. Bir tane tam dirsek. Bir tane şöyle şurada e, olduğu gibi yarım dirsek arkadaşlar şu şekilde. E, bir tane de şurada olduğu gibi böyle çatal dirsek e, ayarladım ben. E, çatal olmasının sebebi tek giriş de olabilir ama ben sistemimi daha böyle özellikli kurmak istedim arkadaşlar. O sebepten dolayı bu şekilde çatal bir sistem. Ee, burada bir tane e, böyle beş litrelik bir e, içme suyu kabımız var arkadaşlar. Bir de burada normal e, hani serumlarda kullanılan, gittim eczaneden aldım bir tane. E, eczanede kullanılan o damlama e, e, hortum arkadaşlar. Buradan ayarlanabiliyor. Buradan kısıp kapatabiliyoruz. E, bu ne olacak arkadaşlar? Gaz burada oluşmuş. Bu, bu, bu büyük e, mavi olan tankımız fermente tankı. E, Arkadaşlar. Yani bunun içine attığımız o organik atıklar bunun içinde çürümeye maruz kalacak. Yani fermentasyona maruz kalacak. Daha sonra fermente olan o o o gaz şey fermente olan o bitki arkadaşlar e, malzeme gaz üretecek. Gaz burada depolanacak. Yani depolanmayacak daha doğrusu. Buradan çıkış yapacak, gelecek. Burada depolanacak arkadaşlar. Burada depolanacak. Burada da bunun içinde de su olacak tabii ki. Suyu böyle e, e, belli bir yani yüzde yetmiş beş oranında doldurursak yeterli. Bunu da suyun içine e, daldıracağız. E, tabii ki arkadaşlar, ama bu arada ben bunun bir şeyini yapmayı unutmuşum. E, bu arada kızım da bana yardımcı oluyor. Arkadaşlar bunun altında delik olacak e, bu şeyimizin. Üst tarafında tabii delik yok. E, buradan bakın borudan oradan üretilen gaz gelip bunun içine dolacak. Buradan da e, bu aldığımız serum hortumuyla da gazı istediğimiz yere götürüp yakacağız orada. Yani gazı kullanıma hazır şeklinde burada e, hazırlayacağız. Bu kızım şeyi getirsene, o yuvarlak e, demir demir parçası var ya delmek için. Evet. Şimdi bunun altından deleyim ben size. Bu arada onu unutmuşum. Arkadaşlar buradan deleceğiz ki arkadaşlar şöyle hani delikler olsun burada. Bir iki tane alttan delin arkadaşlar. Ee, evet. Yani buradan su giriş çıkışı olacak ki arkadaşlar su içine dolduracağız iyice. Gaz doldukça bunun içine gaz doldukça bu yukarı doğru çıkacak. Bir şamandıra e, sistemi gibi. Bir tane iki tane yeterli. İki tane delik sanırım. Ee, evet. İki tane yeterli evet arkadaşlar. Bu şekilde iki tane delik yeterli. Ee, dediğimiz gibi içine su önce dolacak bunun zaten. E, full e, arkadaşlar aslında ağzına kadar dolsa iyidir. E, şu şekilde sonra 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 bu zaten yükselecek. Yükselecek, yükselecek. E, gaz dolmuş olacak. Gazın dolduğunu oradan anlayacağız. Peki şimdi arkadaşlar sistemimizi dediğimiz gibi bunu ayırıyorum ben şimdi. Bunları daha sonra pekiştireceğim. E, bu burası gaz kaçakları olmaması için fermente dedik. Gaz kaçağı olmayacak. Oksijensiz bir solunum olacak. Ben bu şekilde bir sistem ayarladım. Yani siz isterseniz bu fermente tankımızı, mavi tankımızı bu şekilde almak zorunda değilsiniz ama bu daha kullanışlı. Şu şekilde böyle büyük yirmi beş litrelik böyle büyük e, bidonları ağzını kesmeden e, arkadaşlar zaten onun kapak girişinden şu girişi, buradaki girişi e, bırakabilirsiniz. E, hemen şurasından bir yerinden de arkadaşlar bir delik delerekten e, şu çıkışımızı yapabilirsiniz. E, siz hani iki tane şöyle bidon kullanaraktan birinin ağzını açıp birinin ağzını açmadan bu şekilde benimki gibi e, silikonlayarak, silikondan önce tabii ki e, Japon yapıştırıcısıyla yapıştırdım. E, üstüne de silikon çektim arkadaşlar. Çünkü hava kaçırmaması gerekiyor. Çünkü fermentasyon olacak. Oksijensiz solunum yapması lazım. Oksijen girmemesi lazım. Evet, bunun içini açtığım zaman arkadaşlar bakın e, ben şöyle bir sistem yaptım bunun, bakın e, görünüyor mu tam olarak. Bakın burayı e, bu şekilde e, yatay kestim. Yani bir e, bu şekilde. Niye? Buradan atıkları bıraktığımızda orada yığılmaması için arkadaşlar böyle bir çapraz kestim. Siz de o şekilde çapraz kesebilirsiniz. Biraz da yerden bir üç beş santim yukarıda arkadaşlar. Yani yerden derken bir bidonun tabanına değmiyor bu. üç beş santim yukarıda. Onun sebebini de birazdan açıklayacağım. Bir de arkadaşlar şöyle bir sistem yaptım. Yani kendimce. Bu yani şu bildiğimiz plastik kelepçelerden. Şu da saksıya hani dik durması için koydu, koyulan böyle ne diyelim destek çubuğumuz. Bunlardan yararlandım. Bu ne işe yarayacak? Bu arkadaşlar sistemimizin hani o organik atıklarımızın karıştırılmasını sağlayacak. Bu şekilde çevirerekten arkadaşlar karışmasını sağlayacak. Yani bunu buradan bakın geçiriyorum. O yüzden çatal aldım arkadaşlar. Şu yukarıdaki boruyu. O yüzden çatal yaptım. Bu şekilde hani bunu bazen bu şekilde çevirerek içindeki malzemenin karışmasını sağlayacağız. Karışırsa daha iyi gaz üretimi olacaktır arkadaşlar. Ee, dediğim gibi ben böyle fıçı şeklinde seçtim. Daha ileriye dönük bunu geliştireceğimi düşündüğüm için e, arkadaşlar o yüzden bu şekilde oluşturdum. Şimdi biraz daha içine bakacak olursak bakın arkadaşlar. Dediğimiz gibi burada bakın burada e, şu çıkış, bu çıkış e, yani atık maddenin çıkacağı kısım arkadaşlar bu. Burada şuradan giriş yapıyor. Buradan giriş yapıyor. Burası da hani e, karıştırmak için kullandığım e, şey. Tabi burayı böyle e, kapatabiliriz herhangi bir şeyle. E, bu kapama şeyi vardı bende. Ne derler ona? E, kapağı vardı. Bir getir kızım onu. Diğeri. Evet, o onunla kapatabiliriz. Veya bundan iki tane alıp işimiz bittiğinde hani buraya buraya bir huni koymak e, istiyorum bu şekilde. Siz huni yerine diğer e, bu pet şişelerden keserek onu huni şeklinde yapabilirsiniz şu şekilde arkadaşlar. Ee, hani buradan doldurup işiniz bittiğinde hani alt, e, tabii bu e, sıvı madde şeyi organik madde sulandırılmış olacak.
Sulu bir şekilde akışkan olacak arkadaşlar. Yani mesela yüzde elli yüzde elli kullanabilirsiniz. Yani atıyorum e, ben hani kullanacağım malzeme e, dediğim gibi e, tavuk ile normal inek gübresi kullanacağım. Yani yüzde elli su, yüzde elli e, o atıktan. İkisinin yani ikisinin karışımı gübreden kullanacağım. Yani diyelim ki üç litre e, hayvan gübresi kullanacaksam üç litrede e, ne gübresi kullanacağım? Şey pardon. üç litre hayvan gübresi kullanacaksam üç litre de su kullanacağım. İkisini güzelce karıştırıp buradan döktüğümde arkadaşlar e, sistemi dolduracağım. Sistem dolduğunda tabii ki burasını arkadaşlar normalde hani döküleceği için e, buraya bir şey koyalım. Ne derler ona? E, yani atık borulu, atık için şöyle bir başka bir bidon koyabilirsiniz dolana kadar. Bunu her daim doldurmayacağız tabii ki. Bir kere doldurduktan sonra buradan artık sıvı gelmeye başladıktan sonra doldurma işlemi bitecek. Bu bunu biz yaklaşık bir kırk gün falan bekleyeceğiz gaz oluşmasını. Yani o, o, o süreçte içine içerisine herhangi bir giriş e, yapmayacağız. Yani sıvı gübre e, katmayacağız. Ha, o kırkıncı günden sonra baktık gaz oluşmaya başladı. E, gaz oluşumu azalmaya başladıktan sonra mesela diyelim ki bunu doldurdu gazımız. E, biz kullandık e, diyelim ki. Artık gaz üretmemeye başladığı anda kırkıncı günden sonra veya ellinci gün o değişiyor. Artık e, yani her gün olmasa da iki üç güne bir bir e, hani tas böyle bir litre veya e, o aynı e, şekilde hazırladı, hazırlayabileceğiniz e, gübre e, böyle sıvılaştırılmış gübreyi buradan e, haftada bir ya da iki kere dökebilirsiniz arkadaşlar. O duruma bağlı. E, dediğimiz gibi burası gazın çıkacağı kısım arkadaşlar. Oluşan gazın çıkacağı kısım. Onu da arkadaşlar aynı şekilde ayarladım. Hani siz direkt arkadaşlar boruyu da şey yapabilirsiniz. Ben o, o şekilde hani e, ayarladım. O fazla bir derine gitmiyor. Orada hemen bekliyor. Bakın buralar güzel yalıtımlı bu şekilde. Gider borusu ise arkadaşlar bakın o ondan ayrı şöyle gider borusu bilmiyorum. Ha. Şeyin yarısına kadar olacak arkadaşlar. Ee, o önemli çünkü. Yani bu bidonumuzun gider kısmı iç tarafta şöyle yarıya kadar neredeyse şunun seviyesinde olacak. Arkadaşlar bakın şu dışarıdaki borunun seviyesi yarısına kadar. Bidonumuz mesela elli santimdir arkadaşlar uzunluğu. Ee, yani bidonumuzun yüksekliği elli santimdir. Siz içerideki giderin aşağı kadar bırakmayacaksınız. Yarısına kadar. Yarısında olacak arkadaşlar. Yani bakın ben yarısına kadar koymuşum. Bilmiyorum gözüküyor mu? Evet. Tamamen alta kadar gitmemiş bu gider kısmı. Yarıya kadar. Neden yarıya kadar? Yarıya kadar olmasının sebebi arkadaşlar Yani biyogazı alınmış gübre, işe yaramaz gübre ortada toplandığı için. Yani artık işimize yaramayan, e, atmak istediğimiz gübre ortada toplanacağı için bu sebepten dolayı ben e, giderin şeyini e, orta kısma koydum arkadaşlar. Hani çıkışını. İşte işteki derinlik orta kısmına kadar. Ee, arkadaşlar bu şekilde. Dediğim gibi bunun altında da sürekli bir kap durursa hani ola ki damlamalar olur. Onun altında durabilir. Bu arada kırkıncı günden sonra çıkan o gübre arkadaşlar hani e, döktükçe buradan çıkacak kendi otomatikman. Bizim açmamıza gerek yok. Bir tas döktüğümüzde bir tas artık buradan çıkacak. Yani bir litre döktüğümüzde bir litre çıkmış olacak. Bir günden sonra. Yani dökebilirsiniz, iki dökebilirsiniz. Duruma göre bir litre o gaz oluşuyor. O biraz da tecrübe edilecek bir şey. Ee, ben biraz da tahmini konuşuyorum. Dışarı o arkadaşlar artık hani işe yaramaz. O artık işe yaramaz değil, işe yarayan bir gübre olacak. Çiçeklerimizde, bahçelerimizde hazır yanmış gübre olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Normalde bir gübre, hani e, hayvancılıkla uğraşanlar bilir. Bir gübreyi tarlaya atabilmek için hemen hayvanların hemen o taze gübreyi hemen atamazsınız. Onu en az bir yıl böyle falan beklenmiş der. İşte bir yıl bekletmemize biz kırkıncı günden o gübre direkt yanmış olarak değerlendirir. Yani gaza alınmış, artık bitkilere de yararlı bir olarak kullanabiliriz. Ee, hem bakın arkadaşlar ortadaki atığı gaza çeviriyoruz. Hem de çıkışı yararlı bitkilerde, çiçeklerde e, kullanabileceğimiz, ağaçlarda kullanabileceğimiz, seralarda kullanabileceğimiz gübre olmuş oluyor arkadaşlar. E, bu bakımdan önemli. Dediğimiz gibi bu karıştıracağımız, yani arada bir böyle e, yanına uğradıkça karıştırırız, gaz üretimimiz daha da arkadaşlar. Bir de ben bunun altına kendim özel olarak, hani bunu yapmayabilirsiniz. E, ama ben yaptım. E, bunu okulda kullanacağım ben genelde. Arkadaşlar şöyle bir sistem yaptım. Arkadaşlar bir dolap kapağından, işe yaramaz bir dolap kapağından e, şöyle ön tekerleri şu şekilde dönebilen iki tane. Yani bunlar çok pahalı bir şey değil arkadaşlar. Bunların tanesini üç liraya falan aldım. Tekerlerin tanesini. Evde işe, işe yaramaz dolap kapağı vardı. Bu dolap kapağını da altlık olarak ayarladım. Ha, bu sistemimizin altı oldu. Niye böyle yaptım? Yani bunu üstüne yerleştireceğim arkadaşlar. E, sistemimizi de üstüne yerleştirdikten sonra bunu hani belki dışarıya hareket ettirebilirim. E, veyahut da e, bir yerden başka bir yere hareket ettirmek için e, kullanabileceğim bir sistem daha. Arkadaşlar bunu şu an tam full olarak hazır değil.
Buna bir de ben şey düşünüyorum. Bu kenarlarını biraz daha böyle yalıtım yapmayı düşünüyorum. Hani yalıtım yapacağım ki çünkü biyogazımız belli bir sıcaklık aralığında. Yani çok soğuk ortamda biyogaz çok oluşmuyor biliyorsunuz. Yani bir otuz yedi santigrat derece sıcaklığında olursa mükemmel bir e, gaz çıkışı oluyor. Yani bu yirmi derecenin altına düşerse e, gaz üretimi çok da verimli olmuyor. Yani tabii ki kırk derecenin üstüne çıkarsa da yine bir verim elde edemiyoruz. Yani bu arada bir değerde olması lazım. Arkadaşlar bu sıcaklığı nasıl yapacağım? Bu sıcaklığı ben e, bunu yalıtım yaparak böyle e, arkadaşlar yani yalıtım malzemesi kullanarak bir de güneşin içeriye hani e, bu e, sera e, şeklinde, sera ısıtması şeklinde bir ısıtma yapacağım. Nasıl ki hani bir arabanın camlarını kapattığınızda içerisi çok sıcak oluyor güneşli bir havada. Tıpkı onun gibi böyle bir yerinde böyle bir cam bir tarafında, cam diğer taraflarını arkadaşlar böyle kapatıp orada bir sera etkisi yaratıp o şekilde ısıtmayı düşünüyorum. Daha ileride içerisine boru döşeyip arkadaşlar böyle boruyla böyle e, döşeyip içerisini, bu tankımızın içerisini, onu da güneş enerjisindeki ısınan suyla o suyu içerisinden geçirip tabii ki e, o hortumun içerisinde dolaşacak o su. Yani bir nevi kalorifer sistemi gibi döşeyeceğim içerisine. E, inşallah nasip olursa e, onu o şekilde ısıtmayı düşünüyoruz. Ama şimdilik sera e, şeklinde ısıtmayı düşünüyorum bu aşamada. O yüzden bu altlığı da o yüzden yaptım. Hani kenarlarını e, hafif böyle e, şu şekilde arkadaşlar e, hani şöyle şeylerle yükseltebilirsem şu şekilde. Bu aralara da yalıtım, şu aralara da yalıtım malzemesi e, bu şekilde döşeyip, izocam olabilir bu. Hani borulara sardığımız bu e, sarı böyle yün şeklinde onlardan olabilir. E, arkadaşlar bu şekilde bir tarafına da böyle e, cam, e, çift cam şeklinde böyle e, yapabilirsek, hani çift cam yapmamız e, ısı kaybının azalması yönünden bir taraf, yani e, mesela e, elliye elli e, boyutlarında bir cam e, ön tarafına takıp hani kapalı bir sistem yapacağım. O kapalı sistemin içinde bu olacak. E, fermente tankımız ve böylece de ısınmış olacak. Isın, sıcaklıkta daha iyi gaz çıkışı olacak. Arkadaşlar şimdilik e, açıklayacağım şeyler bu kadar. E, dediğim gibi bunun içi suyla dolu oluyor sürekli. E, suyla dolu olduğu için bu yükselip alçalacak. Bir de arkadaşlar suyu kullanmamın sebebi depolamada. Bazıları böyle araba lastiğinde falan depoluyor. Ama ben suyla depolamayı tercih ettim. Suyla depolamamın sebebi burada biyogaz, oluşan biyogaz arkadaşlar e, karbondioksit artı metan gazı olarak gelir. Karbondioksit ve metan gazı. Yani yüzde diyelim ki e, kırk E, karbondioksit varsa yüzde altmış da biyogaz vardır. Yani arkadaşlar hani verimli gaz. Gazla karbondioksit karışık bir vaziyettedir. O yüzden su arkadaşlar, su karbondioksidi emer. O yüzden suyla o gazın böyle hemhal olmasını istedim ben. O yüzden böyle suda depolamayı, hani su kullanmayı tercih ettim arkadaşlar. Ee, bu şekilde hani su karbondioksidi emecek ve orada ne kalacak? Benim e, e, esas kullanmak istediğim e, metan gazı arkadaşlar kalmış olacak. E, bu şekilde. Hani zaman zaman tabii su eksilirse buraya katarız e, veya fazlaysa alırız, ona göre onu kendimiz ayarlayacağız. E, durum bu şekilde. Bir de arkadaşlar dediğimiz gibi burada kenarlarından falan hava almaması lazım. Siz şöyle bir şey yaparsanız hani bu şekilde bidonlarda hava olma olasılığı daha az. Kapaklı olan bidonlarda ağzı kapaklıdır dediğim gibi kapak girişi e, şuradan giriş kısmını ayarlarsınız. Her bidonumuzun dediğimiz gibi buradan çıkışını ayarlarsanız e, yani böyle yirmi yirmi beş litrelik bidonda sizin şöyle tankınız, mavi tankınız gibi olabilir. Ben bu mavi tankı biraz zor buldum. Hani e, bayağı Konya'da gezmediğim yer kalmadı. Bir yerde bulabildim. E, o şekilde ama siz dediğim gibi o şekilde yapabilirsiniz. E, sistemimizin tanıtımı bu şekilde arkadaşlar. E, bizi takip edin. E, eTwinning projemizde biyogazla ilgili eTwinning projemizi bu şekilde gerçekleştirmek istiyoruz. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.